Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyume ve netubu ileyk. Elhamdülillahi hakka hamdih ve salatu ve selamu ala hayri halqih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Çok kıymetli müminler, Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetin tesirini halk eylesin. Lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Resulullah Efendimizin mübarek sözlerinden, hadis-i şeriflerinden sohbet etmeye çalışıyoruz. Muhtarul Ehadis En-Nebeviye isimli hadis kitabımızın Elif harfiyle başlayan hadislerini okuyoruz. Bugün 163. hadis-i şeriften başlayacağız. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bize rivayet ettiğine göre Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerif olarak şöyle buyurmuşlar değerli kardeşlerim. İstavsu bin nisai hayra. Kadınlarınıza hayrı tavsiye edin. İyiliği tavsiye edin. Fe innel mer'ete hulika min dıla'in a'vace. Hanımlar, kadınlar kaburga kemiğinden yaratıldılar diyor Peygamberimiz. Tabii çok önemli bir bilgi. Hepimiz yine biliyoruz ki babamız Adem Aleyhisselam cennette yaratıldı. Ve Havva anamız da ondan halk edildi. Dolayısıyla anamız, babamız cennet ehlidirler. Cennette yaratıldık. Asıl vatanımız, ana yurdumuz, hepimizin gitmek için, oraya girmek için, varmak için arzu ettiği, ömrümüzü de bu uğurda rızasına uygun olarak geçirmeye çalıştığımız yer cennettir değerli kardeşler. Allah bize oraya tekrar gidebilmeyi, girebilmeyi, orada Mevlamızın nimetlerinden istifade edebilmeyi, hele hele en büyük cennet nimeti olan cemalini görebilmeyi nasip eylesin. Bunu bize lütfeylesin, sevdiklerimize, geçmişlerimize de ihsan eylesin inşallah. Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, hanımlar, dıla, eğri kaburga kemiğinden yaratıldı. Kaburga kemikleri böyle sepet gibi bedenin içindeki organları korumak için Mevlamızın halk ettiği bir kemikler dizisidir. Ve bu kemiklerden bir tanesi de bu sol taraftaki kemik de erkeklerin kemiği de eksiktir. Subhanallah. Evet, işte bu da onun ispatı. Allahu alem. Buyuruyor ki devamında Peygamberimiz ve in a'vece şey'in fi't-tıla'i a'lahu. Bu eğri kemiklerin içinde en eğrisi de üstte olandır veya en sonda olandır buyurdu. Fe in zehebte tuqimuhu kesertehu. Eğer onu sen böyle zorlayıp o eğri kemiği düzeltmeye çalışırsan, çok düzelteyim diye uğraşırsan kırarsın diyor. Kırılır. Tersine büktüğün zaman, düzeltmek için uğraştığın zaman kırarsın, çatlatırsın, kırarsın. Devamında ve in teraktehu lem yezel a'vece. Ama öylece kalsın dersen o eğri kalmaya da devam eder. O kemiği anlatıyor. O öyle eğri kalır durur. O halde buradaki fe fai sebebiye o halde festevsu bin nisai hayra. Siz hanımlara hayrı tavsiye edin. En başta istevsu bin nisai hayra, sonunda da festevsu bin nisai hayra. Hanımlarınıza hayırlı davranışta bulunun. Hayır söz söyleyin. Onlarla hayırlı bir şekilde yaşayın, geçinin buyuruyor ve bu tabii kıyamete kadar gelen bütün insanlara Hz. Muhammed Mustafa'nın bir öğüdü, bir tavsiyesi, çok önemli bir bilgisidir. Biz bundan istifade ediyoruz. Allahu Teala eşlerimizle huzur içinde yaşamayı, güzel geçinmeyi, onların bize, bizlerin onlara muhabbet içerisinde, sevgi saygı ölçüleri içerisinde davranış göstermemizi bize nasip eylesin. Aile hayatı zordur değerli kardeşlerim. Ama aile hayatı çok güzeldir. Malum ilk aile hayatı cennette. Babamız ve anamız orada yaratıldı. Az önce de ifade etmeye çalıştım. Yeryüzüne sonra bir memnu meyveyi yedikleri için Rabbimizin emriyle gönderildiler ve Kabe civarında, Mekke'de, Ümmül Kura'da, kariyelerin, köylerin, beldelerin, yerleşim yerlerin anası olan Kabe ve etrafında yaşayıp evlatlarını orada dünyaya getirip sonra oradan evlatlar yeryüzüne dağıldılar. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın zamanında bir tufan oldu. Nuh tufanına kadar yeryüzüne insanlar dağıldılar. Tufanla beraber gemidekiler hariç diğer insanlar boğuldular. Suda boğularak öldüler. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de bize anlatılan çok önemli bilgilerdir. Biz ikinci babamız Nuh peygamberin dolayısıyla o gemideki insanların nesli zürriyeti olarak yeryüzünde yaşıyoruz. Evet, bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'in bilgileri olduğuna göre bunlarda herhangi bir tereddüt, şüphe, şek gösterilmemelidir. Bunlar Allah'ın bize verdiği bilgilerdir. En doğru bilgilerdir. Hz. Muhammed Mustafa'ya indirilen Kur'an-ı Kerim'in ayetleridir. Bozulmadan durmaktadır. Bu bilgiler indiği gibi, geldiği gibi muhafaza edilmektedir. Evet, biz böylece bu hadis-i şeriften bir kısa ders çıkarmış olursak, kardeşlerim, aile hayatı güzeldir ama zordur dedik. Gerçekten de öyledir. Fakat yalnız yaşamak daha kötüdür, daha tehlikelidir, daha zordur. Çünkü yalnız yaşayanın dostu herhalde Cenab-ı Hak ve onun sevdiği kimseler değildir. Yalnız yaşamak Allah'a mahsustur. Yüce Mevla'dan gayrı bütün varlıkların eşi vardır, yoldaşı vardır, yani eşi vardır. Ve dolayısıyla onlar zürriyeti devam ettirir. Her varlık eşiyle beraber yaşar, soyunu, neslini, zürriyetini devam ettirir. Bu da Allahu Teala'nın koyduğu ilahi bir kanundur. Tabi içinizde karısı vefat etmiş veya ayrılmış bir şekilde yalnız yaşayan insanlar var. Bu sözüm onlara belki, bu sohbetim onlara belki ağır da gelebilir, gelmesin. Kardeşlerim, herkesin evlenebileceği, aradığı zaman bulabileceği bir eşi vardır. Aramak lazım, bulmak lazım. Mümkün olduğu kadar bekar kalmamak lazım. Evli yaşamak lazım. Neden? Bir örnek vereyim, bunu daha iyi anlamış olursunuz. Peygamber Efendimizin amcazadesi, ilk müfessir, ilk tefsir kitabını yazan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimizin bir sözüdür bu. Bir sahabe sözüdür. Diyor ki, eğer yalnız kalırsam, eşim ölür veya ayrılırsam, yalnız kalırsam, nikahlanıp yeniden nikahlanıp evli olarak ölmeyi arzu ederim diyor. Evli olarak yaşamanın çünkü başlı başına bir hayrı vardır, bereketi vardır. Evli olmak bizim bir yerde vazifemizdir. Çünkü onda çok büyük sevap vardır. Hayır vardır, ecir vardır, mükafat vardır. Bakımdan bazı gençlerimiz ben evlenmeyeceğim, daha bir kötü söz söylemekten haya ediyorum, bunu bir enayilik gibi sayıp evlenecek enayi değilim falan diyerek çok büyük kabahat işlemektedirler. Evlilik enayilik değildir. Evlilik Allah'ın emrine uymaktır. Sünnetullah'a uygun yaşamaktır. Allah'ın emri peygamberin kavli deriz, değil mi? Nikah kıyarken, kız isterken, evlilik muamelesi yaparken hep böyle bir söz söylenir. Allah'ın emri, peygamberin kavli. Dolayısıyla evlilik Allah'ın emridir, peygamberin de emridir, yani kavlidir. Evlenip yurt yuva kurmak bizim vazifemizdir. Diğer varlıklar, hayvanlar, bitkiler bunu yapıyorlar. Evet, hepsi meyve veriyor veya yavru dünyaya getiriyor. Yani neslini devam ettiriyor. Ve bütün bunların hepsini Allah bize müsahhar kılmıştır. Bizim emrimize vermiştir, istifademize sunmuştur. Biz onlarla rızıklanırız, nimetleniriz, hamd ederiz, şükrederiz. Onlardan istifade ederiz. Ama esas Allah'ın yeryüzündeki halifesi olan, Cenab-ı Hakk'ın içinden peygamberler gönderdiği, kendilerine kitap indirdiği ve iman etmiş olanları çokça övdüğü, taltif ettiği, beğendiği ve cennetini de onlara hazırladığını beyan ettiği kimseler, varlıklar, insanlardır, bizleriz. Onun için biz birbirimize çok değer vereceğiz. Evliliğe, aile hayatına riayet edeceğiz. Evlenmeden beraber olmaların adına zina denir. Yani bu en büyük ahlaksızlıktır. Geçmiş milletleri, kavimleri batıran bir günahtır bu. Ümmeti Muhammed'in başının da belalarındandır değerli kardeşlerim. Allahu Teala bize libasü takva diye takva libasını örtünmeyi, hayalı olmayı, el hayâ'u minel iman, haya imandandır, hayalı olmayı, aile hayatı içinde yaşamayı, Allah verdiyse evlatlara sahip olup onları yetiştirmeyi, Onları toplumun içine katmayı, onları iyi insan olarak yetiştirmeyi ve böylece hanımlarla iyi geçinmeyi, bu hadis-i şerifte beyan edildiği veçiyle, onları hoş görmeyi, dolayısıyla kadın erkeği hoş görecek, erkek kadını hoş görecek ve böylece mutluluk içinde yaşanan bir ailede çocuklar yetişecek. Böyle mutlu ailelerin yetiştirdiği çocuklar da topluma hizmet edecek. Hayırlı evlat olacaklar. Malımıza, mülkümüze, devletimize, neslimize, değerlerimize, mukaddeslerimize sahip çıkacaklar. Evet, bizim değerlerimizi yaşatacaklar. Bütün bunlar çok büyük hayır, sevap, ecir kapısıdır. Defterlerimize bunlar hep yazılıyor. Onun için evliyken insan başlı başına ibadet yapıyor. Böyle kabul edilmiştir. Devamlı başını secdeye koymuş secde eder gibi sevap kazanmaktadır evli insanlar. Kardeşlerim, bunun için içinizde eşi ölmüş veya ayrılmış insanlar varsa, ben bir müftü kardeşiniz, emekli müftü kardeşiniz, şu anda sohbet eden Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini anlatarak sohbet etmeye çalışan bir dostunuz olarak tavsiye ediyorum hepinize. Bekar kalmayın, bekar yaşamayın. Evlenin, evliliğinizi sürdürün. Evinizde geçimsizlik varsa, bu hadis-i şerif onu beyan ediyor. Evet, birbirinizin üzerine fazla gitmeyin. Hoş görün, anlayışlı olun, idare edin. Evet, şöyle bir örnek daha vereyim ben. Genelde bunu gençlere anlatırken öyle örnek veririm. İki tane cam kap alalım. İki cam bardak alalım elimize. Şöyle vuralım. Biraz hızlı vurduğumuz zaman ne olur? Kırılır değil mi? Ya biri kırılır, belki ikisi de kırılır. Vurduk. Ama cam bardağı yumuşak bir yastığa vuralım. Ne olur? Kırılmaz. Bu çok önemli bir örnektir. Yani birisi sert olabilir, öfkeli olabilir, geçimsiz olabilir, deli dolu olabilir tabir caizse. Anadolu ifadesi, bizim yöremizde öyle derler. Deli dolu olabilir. Öbürü yumuşak olursa, geçim ehli olursa, idare ederse, Geçim olur gider. O evde huzur, saadet olur gider. Çocuklar da büyür, yetişir. Eğer ikisi de bardak gibi olur, birbirleriyle tokuşurlarsa boyuna kavga gürültü, sonunda biri kırılır, belki ikisi kırılır. O evlilik sürmez. Eğer çocuklar dünyaya geldiyse o çocuklar perişan olur. Bundan en çok kim memnun kalır biliyor musunuz? Şeytan memnun kalır. Çünkü şeytan bizim iyilik yapmamızı istemez. İyiliklerimizden hoşlanmaz. Onun görevi daima iyiliklerin önüne gelmektir, durmaktır, iyiliklere engel olmaktır. İyilik yollarının önüne gerilmektir. Değerli kardeşlerim. Ve en çok iyilerle, iyilikleri yaparken uğraşır. Kötülerle pek uğraşmaz. O zaten onun adamı olmuştur. O halde kardeşlerim, şeytanı sevindirmeyelim. Düşmanları sevindirmeyelim. Olur ya, şeytan sadece görünmeyen varlık iblis ve onun çocukları şeklinde değildir. Görünen varlıklardan da şeytanlar olur. Bunu nereden söylüyorsun hocam? Kur'an-ı Kerim'in en son suresi, 114. suresi. Bu surenin de en son ayeti nedir? Şeytan minel cinneti ve nas'tır. Görünen varlıklardan da olur, görünmeyen varlıklardan da olur şeytan. İnsanların içinde kıskananlar vardır. İlle bizim kötülüğümüzü isteyenler vardır. Bizim kötü olmamızdan memnun olan, mutlu olan insanlar vardır. İşte o şeytandır. Görünen şeytandır. Onları da sevindirmeyelim. Görünmeyen şeytanları sevindirmediğimiz gibi görünen şeytanları da sevindirmeyelim. Allah'ı sevindirelim. Peygamberimizi sevindirelim. Kardeşlerim, bizi murakabe eden, yazan, çizen melekleri sevindirelim. Evet, dostlarımızı sevindirelim, evlatlarımızı sevindirelim. Onlar bizim meyvelerimiz, mahsullerimiz, neslimiz, geleceğimiz, canlarımız. Onları mutsuz etmeyelim. Geçim ehli olalım. Bu hadis-i şerif herkese çok iyi anlatılmalı. Herkes bu hadis-i şerifi çok iyi bilmeli ve aile hayatına dikkat etmeli. Kardeşlerim, bir, zinadan uzak olmak için; iki, aile hayatını sürdürüp çok ecir sevap kazanmak için; üç, neslimizi mutlu bir aile ortamı içerisinde yetiştirmek, hayırlı bir nesil yetiştirebilmek için; dört, en önemlisi de Allah'ı, Peygamberimizi, dostlarımızı sevindirebilmek için buna ihtiyacımız var. Bu öğüde ihtiyacımız var. Allah öğüt alanlardan eylesin hepimizi.
Bir başka hadis-i şerife geçiyorum efendim. Yine Buhari ve Müslim'de geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz rivayet etmişler. Peygamberimiz şöyle buyurdular kardeşlerim. Esri'u bil cenazeti. Cenazelerinizi götürürken işte yıkamak için, kefenlemek için, musallaya getirmek için, namazını kılıp ondan sonra götürüp kabre onu gömmek. Orada dua ediyoruz, okuyoruz, duasını etmek için acele edin. Acele edin, bekletmeyin buyuruyor. Esri'u bil cenazeti. Cenazelerinizi süratli yapın. Cenaze işlemlerini süratli yapın. Neden? Fe in tekü salihaten fe hayrun tukaddimuneha ileyh. Eğer o saliha birisi ise, salih birisi ise, iyi birisi ise o ister ki bir an önce makamına gitsin. Çünkü eğer salihse, salihaysa bir insan kabirde, ebedi hayat da dünyadan iyidir kesinlikle. Bu dünya zor bir yer. Çok meşakkatli bir yer. Herkes için zor kardeşlerim. Vallahi zengin için de zor, fakir için zaten zor. Hasta için zor, sağlıklı için de zor. Genç için zor, yaşlı için zor. Kadın için zor, erkek, herkes için zor. Herkes adeta çile çekiyor dünyada. Ama öldüğü zaman eğer salih bir insansa, saliha bir insansa bir an önce istirahat mekanına gitmek ister. Çünkü orası iyi. Orası güzel. İşte bunu söylüyor. İkinci bölümde de ve in tekü siva zalike, eğer o iyi bir insan değilse, salih veya saliha bir insan değilse feşerrun, ki o şerli bir insandır. Ne yapmış olursunuz? Teda'unehu an rikabikum, bir an önce onu sırtınızda taşımaktan kurtulmuş olursunuz. Çabuk olun, bekletmeyin, omzunuzda fazla taşımayın, kötüyü de bırakıp atmış olursunuz, yükten kurtulmuş olursunuz buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Allah bizi salihlerden eylesin. Kabrimizi cennet bahçesi eylesin. Allah muhafaza, cehennem çukuru etmesin. Kabir azabından bizleri muhafaza eylesin. Bütün geçmişlerimizde muhafaza, sevdiklerimizi, evlatlarımızda muhafaza eylesin. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tabi burada söylenecek yine çok şey var.
Mevta ile ilgilenmek, kardeşlerim, daha insan ölürken, öleceği zaman, ölmeden önce hali belli olur onun, artık gidecektir. Eğer mümkünse, başında durabiliyorsa ona kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti hatırlatmak lazım. Mesela o nefes alıyor, artık son nefeslerini eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek onun duyabileceği bir sesle ona hatırlatmak veya la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bunu böyle tekrar etmek lazım. Su da vermek lazım, su ağzına kaşıkla olur, nasıl kolay gelirse o şekilde. Sonra vefat etti. Vefat ettikten sonra evet, ondan sonra eşe dosta ilan edilir. Çok gecikmeden hemen kardeşlerim alınır, yıkama mahalline götürülür, yıkanır, kefenlenir, tabuta konur. Sonra alınır, musallaya getirilir, namazı kılınır. Hatta namazdan sonra bile öyle çok uzun sohbet etmeye de gerek yok. Bazı hocalarımız orada bayağı nutuk atıyorlar. Bayağı uzun konuşma yapıyorlar. Hatta güneş tepeden vuruyor insanlara veya yağmur yağıyor, insanlar ıslanıyor. O hala konuşuyor. Değil. Bir an önce onu yerine ulaştırmakta fayda var. İyiyse de kötüyse de bir an önce onu yerine ulaştırmak iyiymiş. İşte Peygamber Efendimiz'den bunu öğrendik biz kısaca. Öyle bekletmenin bir manası yok. Bir an önce götürüp yerine defnederiz. Arkasından da geçen haftaki sohbetimizde ölmüşlerinizin arkasından hayır edin, hayır dua edin, hayır yapın. Onları hayırla anın buyuruyordu. Mutlaka insanların iyi tarafı vardır. En yaramazımızın bile vardır bir özelliği. Mesela cömerttir. Onu cömertlikle anabilirsiniz. Adam rahmetli, iyi. Bazı yanlışları vardı ama cömert bir adam canım. Deyiverin. Allah rahmet etsin deyin. Dua edin. Arkasından işte fatihalar gönderin, hediyeler gönderin. Çünkü biz de öleceğiz. Bizim de arkamızdan hayır dua edilmesini biz isteriz. O halde onlar da bizden beklerler. Allah hepimize imanla, Kur'an'la yaşamayı, güzel ahlak üzere yaşayarak ömür sürmeyi, evet nihayet bol sevaplar kazanarak huzuruna sevdiklerinden olarak yüz akıyla varmayı nasip eylesin. Bizi salihlerden eylesin. Kabrimize bir an önce gitme arzusunda olanlardan eylesin. Ve bizi taşıyanlara da bizi fazla yük etmesin Cenab-ı Hak. Onun için ben hep söylerim, fazla kilo varsa, beden ağırsa Öyle derim dostlarıma, yarın öldüğün zaman millete yük olursun. Biraz ufal, biraz küçül, biraz zayıfla, biraz normalleş, yük olma, ağırlık yapma millete. Taşıyacaklar omuzlarında. Belki arabaya kadar da olsa gene taşıyorlar. O halde mümine düşen az yemektir. Kardeşlerim, yeteri kadar içmektir. Su içmek, meşru şeyleri, gayrimeşru değil. Yeteri kadar uyumaktır. Ama çok çalışmak vazifemizdir. Çok zikretmek, çok şükretmek, çok ibadet etmek. Dolayısıyla bunlar güzelce yapılırsa beden arık olur, güzel olur. Yani zayıf demeyeyim, böyle çelimsiz değil. Taşıması kolay hale gelir. Kimseye yük olmayacak durumda oluruz. Ben bunu da size hocanız olarak, kardeşiniz olarak söylüyorum. Kaç kilosunuz bilmiyorum ama yani ben 70'in altındayım. İnşallah ölürsem hafif olurum, taşımam kolay olur, taşınmam kolay olur diye ümit ediyorum. Evet, siz de kendinizi düşünün, hazırlanmalıyız. Biz her an bir yerlere gidiyoruz. Allah'ın huzuruna gidiyoruz. Boşa gitmeyeceğiz, boşluğa da gitmeyeceğiz. Herkes sonunu düşünsün. Herkes kendini değil, dostlarını düşünsün. Kabri düşünsün, hesabı düşünsün, ahireti düşünsün, cenneti düşünsün. Cehennemi de aklından uzak tutmasın. Orası da var. Allah oraya kimseyi düşürmesin. Evet, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah sohbetimizin tesirini üzerimizde halk eylesin. Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Fatih Hazretlerinin, Hazretinde yatan müminlerin, cümle hocalarımızın, analarımızın, babalarımızın ruhlarını şad eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin iyiliği, gücü, kuvveti, varlığı, nusreti için, düşmanlarımızın kahvi mevahrı için Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.